Dilerim arkadaşlar. Ee, PlayStation uyumlu monitörleri bayağı da soruyordunuz bana. Ben de birkaç tane derledim. Bir de alırken dikkat etmeniz gereken bazı değerler var, konular var. Onları da çok kısa üstünden geçeceğim. Arkadaşlar, şimdi monitör alırken dikkat etmeniz gereken en önemli oran benim için I P S ekran olması. Panelin I P S olduğundan e, emin olun. T paneller var veya e, diğer veya onlar farklı kullanımlar için haberiniz olsun. yüz kırk dört hertz olsun, zaten yüz yirmi üstü olmuyor ama hani yüz kırk dört alın. Burada yüz seksenlik buldum ben. Önemli konulardan biri de yirmi yedi inç olsun. Hikaye oyunları oynuyoruz çünkü. E, yirmi yedi olursa iyi olur. Benimki yirmi dört inç. Ama bir daha alırsam yirmi yedilik alırım. Burada önerebileceğim bir bin seksen p, e, bir M S bir I P S panel Asus T U F var. E, monitör beş bin lira. Güzel bir fiyat. yirmi yedi inçlik bir tane buldum. altı bin yüz seksen T L. Arıyorsanız da burada, e, sepette dokuz bin T L oluyor. Bir tane Asus'un yine T U F serisi buldum. İkisini yapacağım. Kendinize bakın. İyi günler.